Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir yeme, yani efsaneviler bitene kadar çekirdek çitleyeceğim. Bildiğiniz üzere, evet, hemen şöyle gösterelim, reklama gerek yok. Evet arkadaşlar, 3 günden beri video çekmiyordum çünkü dershane vardı, ders çalışıyordum. Neden? Okullar açılmasın diyenler beğenebilir mi lütfen? Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun? Normal Brawl Stars'ta böyle bir şey yapmamız mümkün olmadığı için ben de Nulls Brawl'dan yaptım. Belki bir video sonunda bunu nasıl indirebileceğinizi de göstereceğim. Belki göstereceğim. Evet ama göstereceğim. Bakın şimdi burada Brawl Pass'te kutular var. 100'e 10, yani 100 savaş kutusu, 10 tane büyük kutu var. Bakalım efsanevilerin hepsi çıkana kadar açacağım. Mega kutu da açacağım çünkü burada her şey sınırsız. Ha, reklam yapıyor diye sormayın aç. Reklamı yapmıyorum ben. Açıyoruz. Bir şey çıkmadı hala. İki yazında bir şey verecek. Burada bir de ben bir ara yüklemiştim. 0 kupada ilk açtığım kutudan Spike vermişti. Yani Nulls Brawl olduğunu görebiliriz. El Primo çıktı. Efsaneviler çıkana kadar çitleyeceğim dedim. Dur lan, masaya yaklaştırayım. Bekle. Heh. Açıyorum. Dur ya, ben hatta şöyle sol elimle açarsam. Bir saniye. Kamerayı ters döndüreyim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hop, selamünaleyküm. Şöyle bir döndürelim arkadaşlar. Tamam oldu. Şimdi açabiliriz. Açmaya devam ediyorum. Search! Efsaneviler dedim de. Colette de bu arada efsanevilerden sayıldığı için bu sezon onu da sayacağız. Arkadaşlar bir dahaki videoda hem ne Clash Royale oynayacağım ya da Nulls Clash Royale oynayacağım. Haberiniz olsun. Açıyorum. Hala efsanevi çıkmadı.
He. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Durun şöyle. Heh. Şuradan bir kapatalım şu markayı çünkü telif geliyor. Bakın arkadaşlar şuraya okuyun. Deniz tuzlu. Yani tuzlu. Arkadaşlar. Tuzlu olduğu için efsanevisi çıkması da biraz zor olacak. Ve bu tuzlu dudağı şey yapıyor yani. Dudağınızı acıtıyor bir süreden sonra. Açmaya devam edelim. Ben bu arada kameraya bakacağım. Laz Ali izliyorum. Laz Laz Laz. Laz adamdır, gerisi yalandır. Ben şöyle oturayım bu arada. Açmaya devam ediyorum. Bu arada niye sol elle yemiyorum diye sormayın. Sol el. Ben o yüzden yemiyorum. <coughs> Boğazıma kabuğu kaçtı. Arkadaşlar ben çıkartana kadar su içme videosu için Murat'am birazcık like atın ya. Abone ol. Gelsin o. Bu arada Rico çıkartana kadar Jolibon yedim videosu da gelebilir. Like'ınızı alırım. Fazla görmeyin. Abone ol tuşu mu bozuldu ya? Hadi be. Ya. Ben bu tip sizi istemiyorum ya. Ben Allah belanı versin. Bir şey demiyorum. Noni çıkmış lan. Daha yeni öğreniyorum. Ne alaka bir be? Sakız çiğneseydim. Çiğnemişim lan bunu. Roza'nın ben var ya ağzına tüküreyim ya. Ne bir şey demiyorum harbi ya. Video oluyor. Akşamleyin gidiyor video. Ben ne yapayım? Kısa olsun bitsin. Gelmedi bir şey yok ki.
Ulan basamadım. Ya bir süreden sonra şey oluyor. Çöpleri iyice toplanıyor. Ben şöyle şunları bir ayırayım. Heh. Tabak harcamak istemiyorum. Leon işte bu! İlk efsanevi. İşte bu! Arkadaşlar bir like atın bakayım. Leon'un şerefine lütfen. Attın bence değil mi? <laughs> Adamsın. Bakıyorum lan biraz. Benim hesabım bu arada Leon'u ben çıkarmadım. Arkadaşım çıkarmış. Ona vermiştim hesabımı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi efsane çıkarıyoruz. Oh, can çıktı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Mr. P. Ay Mr. P dedim mi? Aynen. Heh. Lord Denzel Kinder Pingui yüklüyordu. Ben de Mr. P çıkana kadar aynı şekilde. Ama bu sefer normal Brawl Stars'a çekebilirim. Mr. P kadar tatlı yedim videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Bir like atın bence. Hızlı açıyorum. Aa, Poco da çıkmış. Aa, çıkmış dedim. Elefilmo çıktı. Şimdi şöyle ben geçelim bunlara. Çıkmadı, okey. Devam ediyoruz. 4 yazdı. Colette çıktı. Like'ınızı alırım. Evet, şu anda like attın mı? Attın. Aynen attın. Colette de çıktı. Benden herkese Colette çıksın inşallah. Az önce 4 yazdı bu arada, fark ettiniz mi lan? Bir saniye. Kamerayı şöyle alalım. Toplamda 10 karakter çıkarmışız. Gördüğünüz üzere. Jackie, El Primo, Poco, Rosa, Jackie, Bibi, Nani, Jean, Leon, Surge, Colette. Şimdi arkadaşlar ben buraya izlemesiniz de olur. Burada bir ileri alın, 10 saniye falan ileri alın. Ben çünkü bildiğiniz üzere Nulls Brawl'da istediğiniz kadar yani çıkıyor yukarı. Hani 1450'lerde falan bitiyor. Bakın şu anda maxlandı mesela. Ben az önce yapsaydım hiçbir şekilde maxlanmayacaktı. Sonsuza dek çıkacaktı onlar. Heh, bakın yine kalan kutular gelmiş. Bir yazsın duracağım.
Ya uzun olmasın video, montajı zor oluyor ya. Spike ver. Ya. <laughs> Verme verme. Ya görmüyorsunuz mu ya? 9 dakika 10 dakika olmuş video. Akşam anca gelir bu. Saat kaç şu anda? 5. 5'e 15'e geliyor. Ay 5'e 15 geçiyor. Ya Rico çıktı. Çok güzel. Ya bu arada Rico demişken Rico çıkana kadar jelibon video... Neydi lan? Ha, jelibon yedim ya. Jelibon yedim. Aynen. Molibon değil. Yani molibon değil aslında. <laughs> Rico çıkartana kadar jelibon videosu için lütfen. Ya Gale istemiyorum, istemiyorum. Delirtti ya adamı. İstemiyorum anasını satayım. Ya arkadaşlar. Bari bir emeğe saygılı olduğuna kadar Gale çıkarmışız. Destansı olarak geçiyor ya bu sezon. Birazcık çekirdek yemeyeceğim çünkü dudaklarım ağrıdı. Acıdı pardon. Ben hatta şöyle sol elimle yemeye çalışayım. Ben solak değilim, o yüzden yemiyorum. Yedim. Arkadaşlar bu arada Spike çıkartana kadar koluma iğne batırdım videosu gelecek ya, haberiniz olsun. Koluma iğne batıracağım. Evet, ablam batıracak. Canım acıtacak. Aynen aynen. Bir saniye. Böyle olmayacak. 4 karakter çıkmış. Kimler çıkmış? Carl, Rico, Pam. Bir de Gale. Gale. Şöyle mega kutulardan bir başlayalım. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Yazıklar olsun. 4 yazdı. Bir şey çıkıyor. Gelmedi. Gale geldi. Bir şey gelmedi. Yine bir şey gelmedi. Okey. 4 yazdı. Gelmedi. Okey.
Arkadaşlar şimdi ne diyeceksiniz ki ne alakası var 4 tane efsanevi ile şeyin. Arkadaşlar ben normalde pem çıkartana kadar su içecektim. Yani akşamleyin sonra helada kötü biteceği için. O yüzden içmedim. O sonradan gelir. Ateşim var hala bu arada, haberiniz olsun. Sen de işte bu! Sen de! Ne oldu lan? Ne oldu? Sen de şerefine bir like atar mısın be kardeşim? Adamsın ya. Evet arkadaşlar, en baştaki olay gibi. Yine 10 saniye ileri sarın bakayım. Hemen 10 saniye ileri sar. Sar sar sar. Boş ver beni, sen sar. Sardın değil mi? Adamsın sen ya. Şuradan hemen mega kutulara girmek istiyorum. Açtım. Barley verdi. Bitirelim şu enderleri zaten. Kaçıncı ender? 4'te 4 diş. Okey. Şans misimizi açmayacağım bu sefer Heroes'u. Ben hep zaten öyle açıyorum da normalde bu sefer açmaya gerek yok. Nereye bakıyorum? Sadece Barley'in güç bandını veriyor. Hemen şuraya gelelim. 10 saniye geri sarsan kanka. 10 saniye ileri sar, ileri sar. Gerek yok. İzleme buraları. Bir şey beni adamdan sayma zaten. Hadi. İsmini gördünüz mü? Çekirdek, çekirdek. Aa, çekirdek. Açıyorum. Açmaya devam ediyorum. Bir yazmıyor. Benim sinirlerim bozuluyor. Popişim atıyor. Çabuk ver lan bir şey. Dur lan biraz çekirdek yiyeyim. Bastım. Çıkmadı.
Benim ikiye yani ne zaman vereceğim? Biraz mola vereyim ya, dilim acıdı. Pini verdi. Gösteriyorum ki bazı belki arkadaşlarımızdan niye ağzına aşağı çeviriyorsun, belki yemeyecekler. Yiyorum. Zehir değil sonuçta. Videoyu izleyen arkadaşlarımız abone ve like atmayı unutmayın yahu. Ya bu ne karakter ver iki yaz ne bileyim, birazcık bu sefer seri açmaya çalış. Seri açacağım. Yiyorum bu arada, o yüzden kafamı çeviriyorum. Ya veriyorsan ver artık, benimle bir şey diyeceğim ya. İstemiyorum. Ben bu balı Ya bu arada bir iki katına kadar bal yedim. Yiyeceğim. Like atacak. Ben bu tipsizleri istemiyorum. Bana bir saniye ver ya. 3'te yazmıyor ya. Arkadaşlar bu arada kutu biriktirdiğiniz hesapları bana verebilirsiniz. Açarım. Bir şey demeyeceğim. Hemen şuraya gelelim. Yine aynı şey ya. 10 saniye lira. Almadın değil mi? Siz beni dinlemiyorsunuz işte değil mi? Ama almadım. Geriye kalan karakterler Daryl, Frank, Mortis, Max, Mr. P çıkar. Tatlı yedim videosu gelecek. Ve Sprout çıkana kadar ot yedim videosu sizinle olabilir. 4-5 gün içinde.
Size bir şey göstereceğim. Yeni kostümü güzel mi? Hemen yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Astronot Sprout. Çok güzel bir fikrim bence. Var. 150 taşı dükkanınızda olacak. Çekirdek mi bitti? Arkadaşlar abone gelirse böyle hani YouTube'dan para geliyor ya bize. He. Onları belki normalde canlı yayın açarım. Spike geldi. Spike geldi! Ağzından pırık diye ses çıktı lan. Bak böyle Spike geldi. Spike, Spike. Spike gelene kadar götüme iğne batırdım videosunda olacak. Ha. Daryl okey zaten yoktu. Çıkacağı belliydi. Daryl ben senin var ya onun avradını gelmişini geçmişini ellerinden öpeyim. Beni çıkartana kadar herhalde evde torpil patlatmayacağım. Kafayı yemedim. Mal değilim. Ya bu arada Surge çıkana kadar işte seçtim birisi ne olacak? Haberiniz olsun. Ya işte like atın, serinin devamı gelecek ya. Ne uzatıyorum ben de. Bakmayacağım ya. Geçelim. Girsene lan. Dingil. Girmedi. Aa! Bir saniye. Olmadı bu. Bir saniye arkadaşlar. Niye girmedi ki bu? Anlamadım. Barış Mabidon Melike Bibero. Diğer bütün YouTuber'lar tam birleşmenin tek rakam. 38 38 karakter yok değil. İşte bu aradım Tutku.
Spike, Leon ve Sandy şu anda arkadaşlar. Frank yok, Mortis yok, Tara yok, Mr. P yok ve Sprout yok arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım lütfen. Hadi be lütfen bitsin. Kaç dakika olmuş video? Oha! 21 dakika nasıl lan? Çok uzun sürmüş arkadaşlar. Hadi Crow çıksın gidelim. Bir de bunun videosu çok uzun sürecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yüzüm gözükmüyor değil mi şu anda? Bir saniye ışık gelir biraz. Uzatmaya gerek yok bence. 35'te 35 karakter. Olmamış. Çıkmıyor ki arkadaşlar ya. Abi çok uzun sürdü bu ya. Ya harbi diyorum. Uzun sürecek. Tablette yer kalmayacak ya. Allah'ım lütfen. Arkadaşlar lütfen Crow deyin. Lütfen. Bakmayacağım. Crow mu? Crow mu lütfen? Ya Crow ne tarası ya? 25 dakika video anasını satayım. Bakın arkadaşlar ya. 24 dakika video oldu. Mal mı bunlar? Allah Allah. Uğraştırma da. Allah Allah'ım ya. Arkadaşlar video izlemeyenler herhalde bir şeysiz geldim. Çabuk gusül abdesti alıp gelsene videoya. Öyle gel. Gusül abdesti al gel. Tamam. Hadi. Ya hızlı açacağım bir saniye. Birazcık mola veririm ha. Ya bir Crow ver sadece ya. Bitsin artık. Ya lütfen bitsin. Ya savaş kutusu açacağım mecbur.
Ya gelişini bile görmek istemiyorum. Çok çektirdi bu Crow ya. Ya 25 dakika video oldu. Ben onu şimdi nasıl edit? Onun montajı var falan ne var. Ha, Frank de çıktı. Ha, vermeyecek galiba zannedersem. Vermedi. Allah için. Bak Crow ver gideyim. Allah için diyorum ya. Yemin ederim ya. Ne olur. Ya arkadaşlar durdurayım bari biraz. İleri gidersin. Crow! Crow çıktı arkadaşlar. Crow çıktı işte. Bu. Bu. Like at. Aa! Aa! Like at. Like at. Abone olsana da çıksın. Evet. İşte bu. Çekirdek. Çekirdeğin gücü. Evet. Bir saniye hemen. Şöyle kameramızı bir... Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.